Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir PUBG Mobile'e hoş geldiniz dostlarım, size sefalar. Arkadaşlar ekranı ve başta görmüş olduğunuz gibi bugün yüzü aşkın bir kutu açılım bölümüyle karşınızdayım. Bayağıdır kutu açılım videosu gelmiyordu arkadaşlar. Sebebi ise kutu biriktiren arkadaşlarımız yoktu. Ve şu ana kadar Tahsin kardeşimiz, yani hesabın sahibi Frosty kardeşimiz bize yüzün aşkın bir kutu biriktirmiş. Çok teşekkür ederiz öncelikle. Tahsin şu an Discord sunucumuzda sesli sohbette, hemen aldım onu getirdim. Tahsin öncelikle teşekkür ederiz. Hoş geldin, sefalar getirdin kankam.
Hoş buldum abi.
Nasılsın kankam, iyi misin? Umarım iyisindir.
İyiyim iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de Allah'a şükür. Arkadaşlar hesap şöyle bir hızlı bir şekilde bir inceleyelim. Hesapta Royal Pass'ler var. Bunları bir şey yaptık, baktık. Hesabı şöyle hafif bir inceleyelim. Hesapta nereden baksanız Royal Pass'ten başka güzel bir kostümümüz maalesef ki yok. Biz de dedik ki o zaman şimdi bu Tahsin kardeşimize mükemmel bir kutu açılımı yapalım. Güzel bir şansımızı bir hazırlayalım dedik. Şimdi şu malzemeden buz çıkarmamız yok mu?
Tabii efendim.
Buz çıkarmamız yok mu?
Abi,
Aynen. Şöyle bir bakalım ilk önce. Tabii ki de şöyle bir hedefimiz tabii ki de sınırsız kostümler biliyorsunuz. İnşallah güzel bir şey çıkartacağız kankam. Önemli olan zaten bu M dördü çıkarmak. Eğer bu tarzda videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videonun şerefini şöyle bir kırk elli like gelirse çok şahane olur.
abi,
Eğer sizler de kutu biriktiriyorsanız arkadaşlar açıklama kısmındaki Discord veya Instagram üzerindeki linklerden bana ulaşabilirsiniz. Malzemeden başlıyoruz o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir ilk de bir onu açmak istiyorum. İzninle anlatıyorum. Bir nazarımıza bir atalım.
Aç abi.
Attım gitti. Haydi bismillah. Gönderdik abi işaret fişeğimizi. Bakalım neler neler olacak diyoruz. Ve başladık ve güzel bir şey patlattı mı? Güzel bir şey patlatmadı. Evet, sonunda güzel bir şey geldi ve M yediye şöyle bir skinimiz bir çıktı abi. Skinimiz o kadar güzel değil ama olsun, idare eder. Bir nazar attık arkadaşlar.
Bence benimki daha güzel.
Yani aynen öyle. Seninki daha güzel. Bir nazarımıza battık. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geri kaldı kırk beş tane. Nazarımıza attık. Bir tane yapıştırdık abi. Haydi bakalım, gönderdik işaret fişeğimizi. Bakalım bize neler neler verecekmiş. Oo ve bir tane kostüm verdi. Bize şöyle bir e, sınırsız bir kostüm verse aslında çok güzel olur ama bakalım şansımızı bir halledelim. Esas şimdi zaten klasikte, klasikte bir yargı dağıtmayı düşünüyoruz. Gümüş parçacığı çıktı.
Buradaki setler güzel değil zaten ya. Klasiktekiler daha iyi.
Aynen kanka, klasikteki tek hedefimiz zaten bizim buz M dört. Gerçekten buz M dördü çıkartırsak feci bir şey olacak.
Nasip de varsa.
Ama o şans bizde var mı onu bir tık da bilmiyoruz tabii ki de. Haydi bakalım gönderdik. Bu arada bu akşam saat sekizde YouTube'da canlı yayındayız arkadaşlar. Sizlerle beraber odalar kuruyoruz. Mutlaka hemen katılın. Hemen akşam sekizde yayındayız bilginize. Gönderdik abi. Haydi aslanım. Şu nazarımıza bir atalım üzerimizden. Bir sınırsız kostümü patlat be. Yok, patlatmadım. Ulan bize şans yok. Bir şansımızı atacağız. Bak ne olacak biliyor musun? Bak bunu verdi ya. Bak bundan geldi. Tamam mı? Sonra bak ne var biliyor musun? Bak bunu bir verirse. Bunu bir verirse eğer bak çok güzel olur be. Vallahi diyorum çok şahane olur. Gönder abi. Ver şunu artık, güzel bir kostümü yapıştır. Ulan ne gümüş parçacıymış be. Bir tane daha attım be. Hadi dört tane daha açıp sonra onar onar açacağız. Gönderdik.
Bakalım bizi hangi zorlu koşullar tabii ki de bekliyor olacak. Ve kostüm verdi ama sınırlı kostüm verdi. Yanma kanka. Güzel bir şey patlat. Bakın yüzü aşkın kutumuz var. Vallahi diyorum yüzü aşkın bir kutumuz var. Gönderdik. Ay anasını satayım. İki tane daha açıyoruz. İki taneden sonra onarlıya geçeceğim. Çünkü artık güzel bir şey vermemizi kesinlikle istiyorum. Ve bence bir şey geldi. Hissettim şu an. Bir şey geldi. Anasının nikahı. Son açıyorum.
Bak ne oldu?
Evet, başı geldi şu an. Bak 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 bak. Dedi adam sana bak, mükemmel bir kostümde, mükemmel yani bir Türkçe terim koyduk. Evet tamamdır. Şimdi kankam. Şimdi Zurna'nın zart dedi zort dedi bir yer kısmına geldik. Şimdi on tane açıyoruz ve on taneden bir tane güzel bir şey gelecek. Sonra şunun sınırsızını çıkaracağım. İzle abi, ya da böyle bir güzel bir kostüm olur ya. Güzel bir kostüm olsun ya. Şu kostüm ya da şu kostümü verse çok iyi olur ya. Yapıştırdım on tane. Gönderdik. Haydi bakalım, son yirmi beş kutumuz kaldı. Bence buradan iki üç bir şey patlar diye düşünüyoruz. Gönderdik. Hadi lan güzel bir şey ver. Oha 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 kankam.
Anam çıldıracağım ha.
Amanın amanın aman.
Tamam, alttaki hediyeden açıyoruz.
Yapıştıralım bir saniye be. Bir saniye. Şunu bir gönderdik.
Aslında beş tane daha bulabilsek orayı iki kere açıyoruz.
Aynen öyle. Şuraya hadi bakalım. Üzerimizdeki şansı attık zaten arkadaşlar. Şanssızlığı atmaya devam ediyoruz zaten. Gönderdik abi. Zaten bizim amacımız zaten Buz M dört ve klasikten güzel bir şey çıkarmaktı. Klasikten eğer Buz M dört çıkartırsak aman yarabbi olur. Gerçekten diyorum amanın aman olur. Gönderdik abi. Haydi bakalım. Güzel bir şey bizleri mutlu eder inşallah. Haydi aslan parçası. Güzel bir şey. Ay ananı satayım.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Olmadı. Tamam, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Moral bozmaya gerek yok. Moral bozmaya gerek yok. Morali bozmaya ne gerek var? Gönderdik abi. Bence geldi artık. Anasını satayım yirmi gümüş parçacığı. Abi oyuna kafa atacağım şimdi.
Sakin ol.
Yanma oğlum bak. Gönderdik abi. Bizde şans yok arkadaşlar. Cidden diyorum, bende şans yok. Garip bir e, video oluyor. Ay anasını satayım. Tamam, ben on tane daha açacağım. Bir on tane daha açtım. Gönderdim abi. Bak bu on taneden bir şey çıkmazsa adam değilim artık. O kadar diyorum. Adam değilim artık. Buradan sonra bir şey çıkmazsa eğer. Hadi ver şunu. Aa dur lan, şey açmadık. Dur on tane açmadık ki. Gönder abi, tamam. on tane geliyor şimdi, bir saniye. Geliyor geliyor. on taneden.
Gerisinde full geçti aç abi. Aralıksız, nefessiz.
Dur bakalım. Hadi lan. Güzel bir şey geldi. Ay ananı satayım. Tamamdır. Bir tane daha patlatır mı? Anasının nikahı ya.
Aa, sınırsız set geldi.
Sınırsız iyi, güzel. Yani Mahşi leylak seti iyi olsun.
En sonunda.
Klasiğe geçeceğiz birazdan. Klasikte yargı dağıtmayı düşünüyoruz. Klasik bizim biliyorsunuz ki şans eserimizdir arkadaşlar. Her zaman yargı dağıtırız. Onunla beraber gönderdik abi. Haydi bakalım. Başladık atmaya. Güzel bir şey çıkması lazım artık. Gerçekten diyorum, ben de sonunda patlatabilir. Çünkü benim sondaki şeylerim bayağı bir şans oranım bayağı artıyor. Gönderdik abi işaret fişeğimizi. Haydi aslanım. Airdrop'tan güzel bir şey patlattı bence. Abi yapma ama şöyle şeyler ya. Malzemeden gönderiyoruz. Devam ediyoruz. altıdan pek fazla güzel bir şey çıkmayacak tabii ki de. Ama biliyorsunuz ki tek umudumuz klasik sandık.
Ve Allah!
Hadi be.
Aklım çıktı. Aklım çıktı. Dedim ki herhalde yerle. kırk ve elli like istiyoruz. Hemen abone olun ve like butonuna basın arkadaşlar. Gönderdik. Haydi aslanım. Kaç kaldı? beş mi kaldı? dört mü kaldı? Öyle bir şey oldu. Gönderdim.
Dört geldi.
Aynen, bakayım kaç tane kalmış. dört tane kalmış. Gönderdik abi. Tamamdır, sıkıntı yok. Biz büyüyü burada bozduk zaten. Önemli olan klasikte. Buz M dört gelirse bir de var ya. Amanın amanın aman. Bacının amanın aman oluruz. Patlattık. Geldi bence artık bir şey. Ve motosiklet kaskı. Tüh, Allah seni kahretmeye. Olmadı böyle şeyler. Olmadı böyle şeyler. Olmadı böyle şeyler. Böyle şeyler olmuyor kankam. Böyle şeyler olmuyor. Güzel bir şey patlat. Ya abi gümüş parçacı verip verip duruyor boyun ya. Vallahi diyorum gümüş parçacı verip verip duruyor boyun ya. Ya. Hadi. Kaç tane kaldı? Bir ya da iki tane. Gönderdik. Hadi aslan parçası. Ay anasını satayım ve bitti. Basıyorum. Hadi bak.
Olana kadar orayı da açalım klasiğe geçelim.
Tamamdır. Tamam. Orayı da açıyoruz. Tamamdır. Yaklaşık yüz yirmi kutacağız yaklaşık civarı. Başladım, devam ettim. Ve oradan da güzel bir şey verdim. Kaç tane kaldı? dört tane daha var. Tamamdır. Gönderdik abi. O dördündeki de açalım. beş tane açıcı olacak zaten. Bakalım bizi hangi zoru koşullar bekliyor. Güzel bir şey be. O iyi. Güzel. Tamam, nostaljik şair şapkası.
Hadi.
Tamam, bunu aldık. Sınırsız güzel. Güzel, en azından bir şapkayı çıkardık. Tamam, eyle var bir kankam. Ben dedim size şanssızlığımızı atıyoruz diye. Devam ediyoruz. Bir de kostüm patlatıyor muyum şimdi arkadan? Ay anasını satayım, olmadı. Kaldı son iki kutumuz. Gönderdik abi. G parayla. Hadi bakalım. Hadi alttan parçası. Güzel bir şey bir, bize bir verirsen. Tadına yemez. Olmadı. Olmadı. Bir daha patlattık. Hadi. Hadi güzel bir şey ver. Hadi aslan parçası. Gönderdim. Ve ve evet, zortişken olduk. Tamamdır. Bir tane daha açıyorum. Bekle. Tamam, gönderdik abi. Bakalım. Bakalım. Bize neler neler verecek. Hayır aslan parçası ve artık güzel bir şey vermedi tabii ki de. Lan dur oğlum, şunu alsana. Bence güzel bir şey verdi diye düşünüyoruz. Ve abi anasının Bismillah.
Hmm.
Onunla girdim abi. Onunla girdim. Tek de atmamız yok mu buzu? Tek de gelmesi yok mu?
Oo.
Oo, ay.
Oy.
Aklım çıktı. Tamam, devam. Hadi güzel bir şey ver. Vermedi. Tamam. Tamam, sıkıntı yok.
O çanta da güzel ya.
Yani çantamız da güzel ama biz biliyorsunuz ki buz M dördü istiyoruz. Abi bu devam ediyoruz.
Aynen buz üstü.
Açtık, kırk dört tane var arkadaşlar. kırk dört tane var. otuz deneyelim, bir on tane daha yapıştırırız hemen. Gönderdik. Hadi aslanım, güzel bir şey patlatırsa çok mükemmel bir şey olur ve abi olmadı. Hadi güzel bir şey ver be. Vallahi diyorum güzel bir şey ver artık be. Bak çantayı verdin. E, şapkayı verdin. Artık güzel bir şey verdiğini biz istiyoruz artık. Güzel bir silah skin'i. Neyse devam edelim. Zaten şansımız o kadar da iyi değil ama çıkarmaya çalışacağız tabii ki de. Gönderdik abi. Hadi aslanım güzel bir şey verecek mi bize? Vermedi. Gümüş parçacığı verdi. Ay anasını satayım. Hadi aslan parçası.
Bence geliyor artık. Bence artık geliyor. Bence geldi mi? Bence buz M dört. Buz M dört gelmedi. Tamam, bir tane açıyorum, sonra onlu bir tane açacağım. Onda güzel bir şansımız dönebilir. Bakalım orada ne olacak? Biz de çok merak ediyoruz. Orada güzel bir şey dönmesini istiyoruz artık. Tamamdır. Kaç kaldı? Kaç kaldı? Ve Royal Pass'te otuz ikinci kademedesin. Hayırlı uğurlu olsun. Bir onumuzu açıyoruz. Haydi bakalım, gönderdik. Bakalım güzel bir şey, güzel bir totem yapmış mıyız yoksa yapamış mıyız, zorlamış mıyız bilmiyoruz. Bakalım ne olacak. Gümüş parçacığı çıktı. Sonra iki tane daha açıyoruz. Sonra hemen anında on tane yapıştıracağız. Bakalım güzel bir şey verme oranı bize kaç olacak. Gönderdik abi. Kask verdi. Anasını satayım. Kask değil bu arada arkadaşlar. Maske verdi. Ne kask anasını satayım. Gönderdik abi. Tamamdır. Güzel bir şey vermedi. Gümüş parçacığı. O zaman on tane yapıyorum.
Bunlarını aç abi.
Bak on tane yapıştırıyoruz. Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Yapıştırdım. Allah'ım buz M dördü bize nasip eyle ya Rabbim. Amin. Amin. Hadi. Ha.
Amin.
Hadi buz M dört gel. Oo! Ay güzel.
Hadi.
Güzel. Güzel.
Ay.
Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Dansçı tavşan. Min on dört çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Hadi gelecek bir şey daha.
Daha var var.
Bir şey daha. Bir şey daha gelmedi.
Gelecek, gelecek. Geldi, geldi, geldi.
Gel. Tamam. Tamam, şu çıktı. Abi buz M dört istiyorduk.
Bu ne?
Şunu çıkardım. Güzel oldu kankam. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir şey patladık sonunda. <laughs> Bu ihtimallere karşı bunu çıkartabildik en son. Premium'da da var ama Premium şu an oyunda olmadığı için onları da diğer sonraki uzun videolarda inşallah halledeceğiz. Gönderdik abi bir tane daha.
Evet.
Bakalım bize bu M dördün ihtimallerini yükseltebilecek mi? Haydi bakalım.
Aa ses.
Gönderdim. iki tek bir on. Gönderdik abi. Gelecek ya. yüzde bir milyon gelecek artık. Gönderdim. Bekle. Son diğer kutumuzdan da güzel bir şey çıkacak. Hissediyorum. Bekle. Bekle. Sakin ol. Daha şeyimiz var. Bir saniye onu da açacağız zaten. O aklımda zaten. Bu arada hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Tamamdır. Hiç sıkıntı değil. İhtimallerimiz arttı zaten. Yeni dileğimizi tuttuk. Dileğimizi tuttuk abi. Tamamdır. Tamam. Sıkıntı yok. Açtım on tane. Bir tane güzel bir şey gelecek. Haydi aslanım. Bir tane güzel bir şey geldi. Bir adet güzel bir şey yapıştırdık bence. Bence geldi bir tane güzel bir şey. Oo zort. Ağır zort. Çok feci zorladık şu an. Royal Pass'e bu arada otuzuncu kademesin. E, yirmi ucumuzu yapıştırdı abi. Hemen yirmi ucumuz hayırlı uğurlu olsun. Tekli tekli açacağız. Tekli tekli açacağız. Kaptan gitmeyelim. Kaptan gitmeyelim. Ama mini'nin çıkması bizim için daha güzeldi. Bu zamanlar bizim şansımız yok. Onu inşallah Pro'ya çıkartacağız bir gün. Nasip olsun arkadaşlar. Bunu not alırsınız artık. Bir gün inşallah çıkartacağız.
Tabii efendim.
Gönderdik. Bir tane daha. Bakalım neler çıkacak. Güzel bir kostüm patlatsaydı ya çok güzel olurdu. Klasiğe. Klasiğe geldin. Klasikten bir tane yapıştırıyorsun ve güzel bir şey çıkıyor. Bakalım bizim için neler verecek oyun. İnşallah güzel bir şey patlatır. Bakalım ne verecek. Ve gümüş parçacı anasının Zord'un jıbırt olduk.
Zor.
Gönderdik. Tamam. Güzel bir şey verdi bence artık. Güzel bir şey bir tık verdi bence. Ay pantolon vermeseydi güzel bir şey verseydi keşke.
Hadi lan, hadi aslan parçası. Güzel bir şey ver.
Hadi hadi.
Allah'ım yarabbim, gümüş parçacığını biz ne yapacağız? Tamam, büyük ihtimalle bu gelecek. Büyük ihtimalle kask gelecek. Büyük ihtimalle bak hissettim çünkü kanka. Büyük ihtimalle kask geliyor.
Aa, aynen aynen.
Tabii efendim. <laughs> Gönderdik ve yine gümüş parçacığı. Ay anasını satayım, ne çekti bu gümüş parçacıklarından ya. Bence en son. Sonuna bir tane güzel bir şey patlatacak. Sonuna bir adet güzel bir şey patlatacak. Hayda. Hayda Allah'ım yarabbim. Şöyle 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 yapalım. altı tane kaldı. altı tane kaldı. altı taneden güzel bir şey çıkmasını istiyoruz artık. Yani artık yeter değil mi arkadaşlar? Güzel bir şey çıkmasını istiyoruz biliyorsunuz. Gönderdik ve ay an tövbe tövbe. Oturup ağlayacağız. beş tane kaldı.
Aga be.
beş adet kaldı. Yapıştı lan oğlum. Ne oluyor? Heh, şu basmadı lan az önce. Allah Allah, garip. Garip yapıştırdık. Hadi aslanım, güzel bir şey patlattı. Hadi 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 canışkom. Abi pantolon verip durma. Yapma kanka. Böyle olmuyor. Böyle olmuyor. Yüz açtık, kutu açtık. iki üç tane güzel bir şey verdin. Ay anasını. Tamam, kaldı son üç. Son üç. Yapıştırdık. Bismillah. Haydi. Güzel bir şey. Güzel bir şey. Lütfen oyun. Abi ay anasını satacağım. Bence buz M dört geliyor. Hissettim. Buz M dördü hissettim. Bak. Bak buz M dördü hissettim. Bak hissettim geliyor.
Oo.
Oo geliyor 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 geliyor. Evet, tava geldi. Zor düşken ve son. Sonu açtık. Sonuncusunu açtık. Sonuncusunu açtık ve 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 baş gümüş parçacığı.
Evet.
Ay anasını satayım ya.
Geldi.
Ve Royal Pass otuz dördüncü kademe.
Ah
Biz bence Royal Pass'i kastık. Amacımız oydu. <laughs> Royal Pass'i bizi kastık.
aynen.
Hiç sıkıntı değil. Tamam, sıkıntı yok. En azından hani böyle bir çantamızda ve silah skinimiz çıktı Min on dörde. Keşke Buz M dördü çıkartabilseydik.
Aynen çanta güzel.
Yani Buz M dördü çık... Allah lan yanlış nereye gidiyorum bir saniye. Buz M dördü çıkartabilseydik keşke. Neyse, şansımız bundan ibaretmiş. Dediğimiz gibi Tahsin kardeşimize çok teşekkür ediyoruz bu hesap için, bu video için destek olduğu için. Eğer sizin hesabınızda da video çekmemi istiyorsanız açıklama kısmındaki Discord veya Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız kırk ve elli like atarsanız çok güzel olur. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Akşam saat sekizdeki YouTube'da canlı yayınımızda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.